Hemen cevabı veriyorum her zaman. <laughs> Şaka bir yana ne zaman hazır kütüphane kullanılmalı? Şimdi bazı şeyleri tabii bulunduğunuz platforma göre de bu vereceğim cevaplar çok değişir. Yani hangi platformdasınız? Ya bazı platformlar çünkü tamamen hazır kütüphaneler üzerinden yürüyor neredeyse. Başka türlü hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani ne kadar aşağı ineceğinize karar veriyor olmanız gerekiyor o noktada. Ama sorunun şöyle sorulduğunu varsayarsam, yani hazır kütüphane olarak işte atıyorum dışarıda birisinin yaptığı hazır kütüphane. Yani üreticinin getirmediği. Üretici derken tabii open source bir platformdan gidiyorsanız zaten üretici de hani orada biraz muallakta, yani üretici dediğimiz kim noktası var. O yani buradaki en büyük problem bence bir kere güven problemi. Bununla ilgili birkaç tane şey de olmuştu. Problem de olmuştu eskiden. Şu an hatırlayamayacağım tam olarak ne olduğunu ve hangi platformda olduğunu ama işte bir kullanılan kütüphanenin kullandığı bir kütüphane. Yani ikinci level veya üçüncü level, artık şu an sallıyorum nitekim ama hikaye kabaca buydu. Bir dependency tree'deki bir kütüphane içerisine gelen bir update'in içindeki zararlı bir kod böyle problem oluşturmuştu gibi bir hikaye vardı. Ama olabilir de zaten böyle şeyler. Yine diyorum, platformuna göre çok değişir. Hani adam akıllı version management yaparsan olmaması gerekir ama diğer yandan da şu var. Hani kaç kişi gerçekten bir versiyondan diğer versiyona giderken, bu biraz muhabbet şeye kadar bağlayacak yani, özellikle open source tarafına bakıyorsak hani aldığınız kütüphanelerin veya kullandığınız şeylerin ne kadar source kodunu inceliyorsunuz ve buradaki güven ilişkisini neye göre değerlendiriyorsunuz ve oluşturuyorsunuz sorusuna kadar gider. Burada da hazır kütüphane kullanımında benim aklıma direkt güven noktası geldi. Yani aldığınız kütüphanenin içinde dönen şeyleri ne kadar biliyorsunuz? Çünkü sonuç itibariyle o aldığınız kütüphane sizin ürününüzün bir parçası oluyor artık. Şimdi bu hani güvenlik anlamındaki güvenin dışında tabii bir de şey var. Hani ürünün bir parçası hale getirdikten sonra siz ürünü maintain etmek zorundasınız. Yani ürünü çıkarttınız ve bundan sonraki 3-5 her neyse sene boyunca bu ürünü ayakta tutmak durumundasınız. Bu anlamda da bir hani kullandığınız kütüphaneye ile ilgili bir güven ilişkiniz var. Yani nedir? Siz bir sonraki versiyona geçtiniz veya zaman geçiyor ama kütüphane geride kaldı ve o bağımlılık yüzünden geride kalmaya başladınız. Migrate etmeniz gerekebilir tabii ki bu yüzden veya o kütüphane ile ilgili, o kütüphanenin yaptığı işlerle alakalı bir işletim sisteminde bir güvenlik açığı çıktı ve o kütüphane kullanıyor işletim sisteminin de o kısmını. O kütüphanenin güncellenmesi lazım, yani security update çıkması lazım o kütüphaneye ama sizin istediğiniz hızda çıkmıyor. Siz müşterinize başka bir hız sözü vermişsiniz. Demişsiniz ki işte şu SLA ile ben güvenlik güncellemelerini kapatacağım, edeceğim vesaire veya işte Servis sağlayıcı, işletim sistemini sağlayan adam işte şunu çıkarttığında ben de onunla ilgili gereklilikleri yerine getireceğim gibi sözler vermişsiniz müşterinize. Ama bu sözleri yerine getirebilmeniz için bağımlı olduğunuz taraflar olmaya başlıyor. Şimdi olayın bir de bu tarafı var tabii ki. Bunu da düşünmek lazım. Bir de olayın lisanslama tarafı var tabii ki. Yani kullanılan her kütüphaneyi, yani bugün tabii ki yani developer olarak biz de hani ben de yazı yazıyorum. Yazdığım yazılarda diyoruz ki şu kütüphaneyi al, bunu al, bunu al. Hani Legoları yan yana koy ve çözüm çıktı ama hani lisans kısmına da bakmak lazım. Çünkü siz yazılımınızı nasıl bir lisansla açıyorsunuz? Kullandığınız kütüphane nasıl bir lisansla geliyor ve bu size aslında hani geldiği lisansta izin veriyor mu? Çünkü hani bununla ilgili limitasyonlar olabiliyor. O kütüphaneyi kullandığınız için yazılımınızı da belirli bir lisansla satmak zorunda kalabilirsiniz. Veya ortaya çıkartmak, satmak değil de hani sunmak zorunda kalabilirsiniz diyelim. Bir de tabii olayın şey tarafı var. Hani o kütüphaneyi kullandığınızı ifşa etmek zorunda kalabilirsiniz. Hani söylemek istemeyebilirsiniz ama lisans bunu zorunlu bırakıyor olabilir vesaire vesaire. Yani ilk bakışta aklıma gelen birincisi hani lisanslama anlamında bir bakmak lazım third party kütüphane kullanırken. İkincisi müşterinize verdiğiniz sözleri o lisans veya o kütüphane size verebiliyor mu? Veremiyorsa siz bununla ilgili ne yapacaksınız ve bunlarla ilgili planınız ne noktası var. Üçüncüsü de aldığınız bir kütüphane var. Bu açık kaynaklı olsun veya olmasın bu arada. Eğer para vermiyorsanız o kütüphaneye hani nasıl bir ilişkiniz var? Nasıl bir güvenlik ilişkiniz var? Onu da bir elden geçirmek lazım. Şey tarafını soruyorsa eğer arkadaş, emin değilim tam olarak ne sorduğunu. Çünkü soru ne zaman hazır kütüphane kullanmalı sorusu. Yani developer olarak hazır kütüphane kullanmak beni köreltir mi gibi bir kaygı varsa burada bunun sonu yok. Yani bu her zaman, yani bunu şey örneğiyle eşleştirebilirim. Ben Java kullanıyorum. C++ kullansam daha çok şey bilir miyim? C kullansam daha çok şeye hakim olur muyum? Sorusuyla az çok aynı şey. Yani ben yapsam, oraları da ben bilsem bana faydası olur mu? Tabii ki bir şeyler bilmenin faydası olur ama burada yine konu neredeyse artık her videoda <laughs> söylemeye başladığım gibi neyi bilip neyi bilmeyeceğimize önceliklendirmek durumundayız ve bu sizin öncelik sıranıza bağlı. Yani ben JSON serialization yaparken ki oradaki optimizasyonlarla ilgili veya hani bir serializer yazmakla ilgili hani oralara girmek istemiyorum demeniz bence çok doğal. Ama girip oraları öğrenmekte de bir zarar var mı? Hayır. Yarın öbür gün işinize yarar mı? Yarayabilir. Ama bu kumarı oynamak istiyor musunuz? Vesaire gibi buradaki sorular devam ediyor. Yani neyi öğrenip neyi öğrenmemek istemenizle alakalı eğer developer olarak baktığınızda. Ama zaten şey yapma şansınız yok yani. Hani ben çok öngöremiyorum onu. Hani Tamamen en alt katmana kadar inip hani her şeye ben hakim <laughs> olacağım gibi bir durumun söz konusu olabileceğini zaten zannetmiyorum. O yüzden o çizgiyi çizmeye de siz karar vereceksiniz. Ama biraz önce bahsettiğim diğer üçlü, benim aklıma gelen üçlü bu arada. Başka şeyler de olabilir hani kaçırdığım. Hani onları bir oturup düşünmek lazım kütüphane kullanırken. Özellikle hani bunları zaten eğer bir ürün geliştiriyorsanız ve bir şirketteyseniz bunlar yönetiliyordur diye tahmin ediyorum. Fakat hani bir developer hani keyfi bir şekilde içeriye bir kütüphane getirdiğinde o şirketin bunları düşünebiliyor olması lazım ve bunları regüle edebiliyor olması lazım. Çünkü dediğim gibi biraz önce bahsettiğim problemlerden dolayı bir developer hani çat diye içeriye kütüphane <laughs> sokabiliyorsa bütün bu sebeplerden dolayı aslında ürüne ciddi bir yük getiriyor ve zarar veriyor olabilir ve bu şirkete gelecek maddi zarara kadar götürebilir. Yani lisanslama konusunda bir problem yaşatabilirsiniz şirkete. Dediğim gibi SLA ile ilgili bir problem yaşatabilirsiniz ve bunlar günün sonunda şans eseri araya girmiş bir kütüphane <laughs> yüzünden olabilir. Olmaması için bunların tabii ki çok sıkı bir şekilde regüle edilmesi lazım. Aklıma gelenler bunlar oldu. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.